Bu soundtrack'in altındaki hüzünlerden ve bu soundtrack'i düzenli olarak dinleyenlerden bir ordu kurmak istiyorum. Mevsim, hava, saat, gün, yıl fark etmeden hep buradasınız biliyorum. Otobüstesiniz biliyorum. Metroda, sokaktasınız, iştesiniz, sonra evde. Hava yağmurlu, mutlulukla ağır ağır yürüyerek ıslanıyorsunuz. Yahut bir saçak altına sığınmış yaşamayı ne kadar sevdiğinizi düşünürken bir yandan da intiharı düşlüyorsunuz. Hayatınız üzerine hiç güneş vurmuyor. İçinize yaşamın hiçbir güzelliği nüfuz edemiyor. Siz nefes alıyor, su içiyor, yürüyor, uyuyor, TV izliyor, yemek yiyor, gülüyor. Kendinize ve kimseye hiçbir şey fark ettirmeden yaşamaya devam etmek istiyorsunuz. Çabalıyoruz. Görüyorum sizi de. Siz de benim gibisiniz biliyorum. Dışarıda yaşanan tüm ikiyüzlülüklerin, yalanların içinde barınamayan ve her seferinde bir fırsatını bulup içinizdeki hüznü beslemek için buraya koşanlar. Evet, biz her şeyi ve herkesi severek öleceğiz, bu kesin. Biz böyleyiz, o kadarız. Varoluşumuz yalnız hüznedir ve yalnız keder için varız biz. Her duygumuz kötürüm bir sevdanın ardından, biraz keder gibi. Mutluyuz keder gibi, öfkeliyiz keder gibi, susarız keder gibi, konuşuruz keder gibi, güleriz keder gibi. Büyük şairler gibi de değiliz biz. Yazmayı beceremeyiz, anlatmayız. Kelimelerin yan yana gelişleri hiçbir şekilde ifade etmek istediğimizi karşılayamaz. O yüzden içimizdeki koyu katran gibi taşırız sözcükleri. Nereye gitsek bizimle gelir bu hastalık. Katlanılmaz olduğunu düşünüyoruz her şeyin ve her seferinde bu boktan gezegenin kendi etrafında tamamladığı her turu bizi uzunca zaman planlanmış bir cinayete, keskin bir ölüme daha da yaklaştırıyor. Sonra kendi bedenimizi görüyoruz. Denizin derinliklerine doğru ilerleyen ölü bir bedeni. Yavaşça, büyük bir haklılıkla direnmeden, kalbimizi anımsarsak sevgimizi, işte ancak o zaman yapışıyoruz denizin yakasına. Çıkmaya çabalıyoruz, çırpınıyoruz, bağırıyoruz.
İşte her gün yüzümüzdeki eğreti gülümsemelerle teşekkür ederek, iyi günler dileyerek. Okuldayız biz, öğrenciyiz. Sırada oturmuş onu düşünüyoruz. Sokaktayız. Lüzumsuz insan yığınları yetişmeye gayret ederken bir yerlere, biz hala ondayız. Sonra ahşap sandalyeli sessiz bir çay bahçesi. Tıpkı yaşayanlar gibi çayımızı karıştırırken onu düşlüyoruz. İşteyiz halledilmesi gereken yığınla işin arasında. Burnumuzda tutuyorlar. Ekmek kavgası işte, dükkandayız. Kapatıp gitsek de onu düşünerek bir şeyler içsek diyoruz. Vallahi kalabalıklar içindeyiz. En işlek yerlerinde varız hayatın. Ancak hep kendimizle tenhayız. Huyumuz böyle. Fakat bu onların dünyası biliyorum. Hep onlar var oldu. Onlar devam edebildi. Savaşlar onların yüzünden. Ölümler ve açlıklar. Vallahi ne kırgın ne de kızgınım. Her an kaybolmaya yakın bir gülümsemeyle bir akvaryumu izler gibi izliyorum dünyalarını. Halbuki deniz hepimize yeterdi. Ancak biz azız, akvaryumun dışındayız. Kendimiz gibi olanlara bakınıyoruz. Köpek balıklarıyla ve onları besleyen küçük balıklarla dolu o akvaryumu seyrediyoruz. İşte o akvaryumda ne küçük bir balık olmak kendimize yedirebileceğimiz bir şeydi, ne de bir köpek balığının açgözlü saldırganlığındaydık. Gölgemize basarak yürüdük biz. Elimizde bir cigaralık, nerede sevdiysek oradayız. Küçük bir şehirde, renkli metropollerde, koca koca binaların arasında, alçak kaldırımların üstünde, eski bir teknenin içinde, gün gün oradayız, mevsim mevsim, yıl yıl. Ölü bir kuşun yanındayız. Güzel bir şarap içince, geçiyor yaşımız, saçımız ağrıyor. Kanıksanıyor her şeyi ancak hep eskisi gibi seviyoruz. Yeniden aynı kuvvetle ve incelikle seviyoruz. Bir biçimde en alınmaz kararın, en öznel cinayetin kıyısındayız. Şarkılarla öldürüyorsunuz kendinizi biliyorum. Peşi sıra yaktığınız sigaralarla. Gerçekliği yadsıyarak herkesi güzelleştirirken duvara yansıyan gölgeniz gitgide tekilleşiyor. Biz üstümüzde çul çaputla, biz üstümüzde pahalı kıyafetlerle, biz altımızda son model araçlarla, altımızda bisikletle, altımızda yalnız ayakkabılarımızla, gösterişli restoranlarda yahut elimizde bir tek simitle, biz üstümüzde gök, altımızda yer ile, her şeyin içinde, her sokağın köşesinde özlüyoruz her şeyi.
Ölmek de hayatın bir parçası diyoruz, korkmuyoruz. Fakat yukarısıyla aramız açık, o kesin. Ölürsem sevemem onu diyoruz. Sonumuzu getiren sevgi bizi ölümden kurtarma büyüklüğünü gösteriyor. Güneşin her gün ufukta göründüğü anla birlikte işbaşı yapacağız. Hüzün işçileriyiz biz. İşimiz kolay değil ve bu da bizim hüzün marşımız. Keder tanrısının en sevdiği ilahi. Kederlerimizi, pişmanlıklarımızı büyüteceğiz biz. Yapacak çok işimiz var ve yapılacak hiçbir şey yok. Bıkmadan ama devam edeceğiz. Düşeceğiz. Yine aynı yere, aynı sızı, o bilindik bulantılar. Fakat doğrulacağız, mecburuz, biz azız. İşte bu yüzden bizim gibi olanlar için var olacağız. O gün öldürdüğümüz umutların, bizden biraz daha uzaklaşan anıların yıkıcı gölgesine sığınıyoruz bu keman sesiyle. O tahta kapı her çarptığında bizim yüreğimiz o kadın için, o adam için çarpıyor. Biliyorum. Kemanın sesi kanımızda dolaşıyor. Devasa bir sevgi ordusu, sevilmemişler ordusu, pişmanlıklar ordusu, kırılganlar ordusu, geçmişe dönmek isteyenlerin ordusu, geleceği olmayanların ordusu, her şeyi ve herkesi severek öleceklerin ordusu. Bizim ordumuz yani, onların değil. Bundan 7 yıl evvel dalgalı bir denizin tam kenarında yüzümü kesen bir rüzgara karşı elimde bir çiftli, bu tahta kapı yine o kararlı ses tonuyla çarpıyor. Yankısı zihnimin her katını kaplıyordu ve bir karar aldım. Ona aşık kalacağım. Tamamdı işte, hepsi bu kadardı. Sonrasını hiç düşünmedim zaten. Sonrasına hiç hazırlamadım kendimi. Onu yaşayacaktım. Hep bu parçayla anacaktım onu. Yaşım kaç olursa olsun. Hangi şehirde olursam olayım. Hangi toprağa basıyor olursam olayım. Aç da olsam, susuz da olsam. Onu sevmeye devam edecektim. Yaşadığım müddetçe ondan bana kalan tek şeye, hüznüne sahip çıkacağım. Sırf ondan geriye kalan tek şey olduğu için besleyeceğim bu hüznü. Hapsolduğum karanlık güzel be kardeşim, ben ne yapayım? Nasıl bırakayım küçücük burnu üzerindeki güneş lekeleriyle o güzel karanlığı? Nasıl aydınlanır ki bu kadar beyaz bir karanlık? Kendimi gerçekliğimden koparalı yıllar oldu. Çok oldu savrulalı. Fakat nedenli yüce başlamış, ne kadar yüce bitmişse düşemedim bir türlü aranıza. Dönemedim. Karışamadım. Seslenemedim. İşim gücüm, evim barkım, çoluğum çocuğum oldu bu hüzün.